Ne zaman arayacaktı bu adam?
2 saate arayacağım demişti. Ne yapıyor bu ya?
Deli midir nedir? Aman, aman Handan.
Kaza yaptıracak.
Dikkat. Ay.
Manyak mısın be?
Sakin ol Handan. Handan sakin, sakin.
Telefon var. Alo. Allah kahretsin.
Ne oldu?
Oymuş.
Bu mu?
Kaza yaptı.
Öldürecektin beni.
Sen olduğunu bilmiyordum.
Parayı ver.
Görüntüleri ver.
Parayı ver diyorum.
Görüntüleri ver dedim.
Handan!
Hayır Selda.
Handan! Handan ver parayı lütfen.
Selda hayır.
Handan.
Hayır Selda, görüntüleri ver.
Parayı ver diyorum.
Handan ver parayı.
Görüntüleri vermeden parayı vermeyeceğim.
Parayı ver, ikinizi birden öldürürüm burada.
Sana görüntüleri ver dedim.
Parayı ver.
Görüntüleri ver. Al. Selda hayır, Selda sakın.
Handan saçmalama.
Selda sakın.
Handan.
Selda, Selda, Selda lütfen verme Selda. Selda. Selda ya hayır ya.
Handan dur.
Selda bırakır mısın? Dur. Selda bırak beni, gidiyor. Selda bırak.
Hayır. Handan.
Selda, Selda bırak. Selda bırak. Handan. Allah kahretsin. Kahretsin. Ne yaptın ya?
Handan. Gidelim lütfen.
Anne. Teyze. Nereye gittiler bunlar ya?
Bir sorun mu var Nesrin? Ne oldu?
Olan şey şu Kerim. Sultan Hanım anneme...
Anne Fatma Hanım'la aranızda ne geçti?
Kerim, çocukmuşum gibi bana hesap mı soruyorsun?
Anne bak niyetim o değil. Ben sadece neler olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ayrıca Allah'ın her günü bu evde bir şeyler yaşanmasından acayip derecede sıkıldım.
Beni sana şikayet eden ne olduğunu da anlatmıştır herhalde.
Yok Sultan Hanım. Ben detaylardan pek bahsetmedim. Ama madem bu kadar ısrar ediyorsunuz bahsedeyim. Kerim, annem eve birkaç tane misafirini çağırdığı için Sultan Hanım annemin odasına girip ona tokat atmış.
Anne?
Yani böyle bir şey nasıl olabiliyor ben anlamıyorum. Özür dilemesi gerektiğini söyledim. Ama hala ısrar ediyor, diretiyor, haklı olduğunu düşünüyor. Ya o da benim annem.
Herkes yerini ve haddini bilecek. Küstahlığa ve terbiyesizliğe tahammülüm olmadığını çok iyi biliyorsun Kerim. Kızım, hiç keyfim kalmadı. Sen de gelemeyeceğim. Dikkatli ol.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın efendim.
Sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkürler beyefendi.
Teşekkür ederiz.
Of. Çok güzel ya. İnşallah Tuğba da beğenir.
<laughs> Beğenir evladım, beğenir. Çok güzel bir yatak seçtin. Cem, siz birbirinizi sevdikten sonra hiç kimse sizi ayıramaz evladım.
Vallahi yardımlarınız için çok sağ olun anneanne. Yani tek başıma bu işin altından mümkün yok, ben kalkamazdım.
Allah yuva kuranın her zaman yardımcısıdır çocuğum. İyi günlerde kullanın inşallah.
İnşallah.
Hadi, hadi gidelim çocuğum hadi.
Anneanne.
Ne yavrum?
Acaba diyorum eve gitmeden şöyle beraber bir yemek yesek mi?
Cem, o kadar masrafa girdin oğlum. Yürü.
Lütfen beni kırmayın. Bakın karnım da çok aç. Aç aç işe mi gideyim anneanne ya? Ha? Beraber bir yemek yiyelim lütfen.
Yavrum, zaten o kadar masrafa girdin, dünya borç. Bir de beni çıkartma Allah aşkına. Beraber yemek yiyeceğimiz daha çok günlerimiz olacak. Hadi, hadi.
Ya gerçekten çok düşünceli, ne kadar kibar bir kadınsınız ya. Hayranım size gerçek. Ama ben bugün istiyorum Tuğba'yı da çağıralım. Öyle üçümüz güzel bir yemek yiyelim. Olmaz mı? Kırmayın ne olur.
Pekala güzel çocuğum. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi buyur.